Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yaptığı maaş promosyon ihalesi son noktada az önce EGM'nin yaptığı açıklamayla İş Bankası'nın teklifini revize etmesiyle 100 bin liraya son bulduğunu öğrendik. Bu yeterli mi? Yeterli değil. Zaten ihale hani sanki dostlar alışverişte görsün, Vakıfbank alsın ihalesi gibiydi. Gelen tepkiler üzerine İş Bankası revize edin talebi üzerine revize etti. Bu şunu gösteriyor. Başından itibaren bu iş doğru planlanmamış. İçişleri Bakanlığı'nın tüm birimlerine, Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Teşkilatı, Genel İdari Hizmetler Sınıfı, Sahil Güvenlik, Göç İdaresi, ne kadar kendisine bağlı kurum varsa hepsiyle beraber pazarlık yapması gerekirdi. Böylelikle belki rakam çok daha yüksek noktalara taşınabilirdi. Neticede banka ürün satıyor, kredi kartı satıyor, kredi mevduat hesabı, başka krediler veriyor. Buradan para kazanıyor. Yani polis üzerinden, jandarma üzerinden banka para kazanıyor. Polisin derdine derman olacak bir rakam değil bu 100 bin lira. Yarasına merhem olacak, bir açığını kapatacak, onu mutlu edecek bir rakam değil. Beklenti yüksekti. 300 kişilik bir kurumun 90 bin lira aldığı yerde 300 bin kişinin 100 bin lira alması bir başarı değil. İçişleri Bakanı, doğrudan sen görüşecektin kardeşim. En yükseği kabul edin dedim ihale komisyonuna, olmaz. Çağıracaksın, bankaların genel müdürleriyle görüşeceksin. Sen İçişleri Bakanısın. Personeli koruyacak olan sensin. Vakıfbank bunca yıldır polisin ekmeğini yiyorsun. Polis üzerinden para kazanıyorsun. Polisin maaşlarını bunca zamandır sen ödüyorsun. Ayıp değil mi? O teklifin üzerine çıkamamış olman. Bu konuyla ilgili bizim açık tüm kamuoyuna mesajımız şudur. Bakanın gereğini gerektiği gibi yapmadığını düşünüyoruz. Bakan bu işte kendi pozisyonunu, gücünü, etki alanını kullanamamıştır. Teşkilatına sahip çıkamamıştır.